Çoğu insanın burada hayalleri vardı, ümitleri vardı, işleri vardı, kazançları vardı, her şeyi vardı. İşte Allah'tan böyle bir şey gelince herkesin hayali bitti, kırıldı, yıkıldı.
Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi Ekmekçi Mahallesi'nde bulunan Maraş İş Hanı, yaşanan depremlerin ardından ağır hasar alarak kullanılamaz hale geldi. Kent merkezinde kontrollü yıkılacak olan yapılar arasına alınan Maraş İş Hanı, gerekli çevre önlemleri alınarak yıkımına başlanıldı. Birçok esnafın geçim kapısı olan İşhanı'nın yıkılışını onlarca vatandaş ve esnaf üzüntüyle son kez uzaktan izledi.
Acı işte, ortalık görüyor yani, tarumar oldu, her şey bitti. İçinde alacaklarımız içine kepti. Bir şey alamadık içinde, öyle kaldı yani her şeyimiz. Ha geçen buradan sağladık. Yığıldı, yığılınca da içindekiler de gitti, dışı da gitti, içi de gitti. Uzaktan seyrediyor, başka bir şey yapamıyoruz yani. Elimizde bir şey gelmiyor. Allah bir daha göstermesin böyle bir tufandı, afeti.
Üzücü bir şey yani, biz bile üzülerek, duygulanarak burayı seyrediyoruz. Rabbim kimseye yaşatmasın böyle bir şey. Yani şurada bakıyorsunuz bir sürü insanlar var. Burada kiminin iş yeri olanlar var. Hepsi duygulanarak, kimi ağlayarak hepsi seyrediyor burada. Zor bir durum ya. Allah kimseye yaşatmasın bunu.